Ne oldu Nidale? Ha? Anneni mi siktin? Abi ama herkes bende. Bu hiç güzel bir fight değil kanka.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz yine oyunu bitiriyoruz.
Hı. Ama kesemiyorlar kanka hani böyle.
Nasıl, nasıl ölmüyorsun lan?
<laughs> Ada takılsanıza ya, bura çok zevkli.
Oğlum sen niye ölmüyorsun? <laughs> Allah.
Ben ne zaman öldüm kanka amına koyayım.
Şu an seni izliyor.
<laughs>
Ben daha gözlüyor.
İyiydim değil mi?
Kanka orada öldün sandım ben. <laughs> Takılıyorum.
Ben ölmem. Ben ölmem.
Sabah ya. Ben ölmem. Ölürsem.